Selamlar, ben Arda. Bugün Minecraft'ta ejderha sürmek ve eğitmek yerine direkt ejderha oluyoruz. Böyle oyunumuza girdiğimizde karşımıza böyle üç tane ejderha çıkıyor. Bu ejderhanın ilki mağara ejderi, ikincisi doğa ejderi ve en son olarak da su ejderi var. E burada insan olabilirsiniz de üç tane ejderha varken insanı kim ne yapsın açıkçası. E burada ilk olarak alev ejderini denemeye geçelim. Böyle tıkladığımızda zaten görüyorsunuz. Böyle böyle istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Bakın böyle tipini, şeyini. Bunları böyle tek tek ayarlayıp uğraşabiliyorsunuz. O yandan çok güzel. Bakın böyle boynuzlarını yapıyoruz şu an. Pençeleri falan. Dişlerini yapabiliyoruz. Böyle bakın büyü şeyimizi değiştirebiliyoruz. Hadi hemen oyuna girelim bir tane denemelik. Tipimiz böyle küçük bir ejderha olduk. Çok tatlıyız. Ve bu ejderlik formunda böyle uçabiliyoruz ha, en küçük halinde. Bir de size şunları göstereyim. Şimdi size şurada göstermem gereken fıçının içinde eşyalar var. Bunlar ejderhamızı büyütmek için yani oyun içinde bulacağımız hızlı hile kodları gibi bir şey. Ben bunları göstereyim size. Bakın bunu yediğimizde bak çıtırdık büyüyoruz, gördün mü? Bak büyüst olduk şu an. Hatta biraz daha yiyelim. Bakın biraz daha büyüdük. Bak şu an bunu kullanamıyoruz. Şu an bu, bunu istiyor. Böyle bula bula ejderhamızı büyütebiliyoruz. Ben ejderhaya fulleyim geliyorum. Evet, ejderhamız bir tık büyüdü. <laughs> Şöyle gösterirsem. Tamamen oldu yani. Daha demin tek blozor geçiyorduk. Şimdi bayağı uzadık. Hemen bunu denemeye geçelim. Şimdi ilk yeteneğimizi kullanmak için C'ye basılı tutmamız gerekiyor. Bakın şöyle yakıyoruz. First person'dan da böyle gözüküyor. Bayağı sınırsız atıyoruz bunu. Etrafımızın içinden geçiyoruz. Onun dışında R'ye bastığımızda deri yeteneğimize geçiyoruz. Hem şu domuzun üstüne deneyeyim. Böyle C'ye basılı tutup böyle vuruyor. Böyle biraz da patlatıyor. Bakın böyle. Çok tatlı. Üçüncü yeteneğimiz. Bakın böyle yaptığımda bizim böyle dayanıklılığımızı arttırıyor bu yeteneği kullandığımızda. Bu yeteneğimizi kullandığımızda lavın içine görmemizi sağlıyor. Haberiniz olsun. Envanterinize girip zaten burada ejderha envanterine git diyor. Buradan da buna tıklamanız gerekiyor. Böylelikle ejderhanızın yeteneğini geliştirebiliyorsunuz. Hemen bunları açayım ben. Şimdi orta yetenekleri fullledim. Burada ekstra olarak bizim şimdi ejderhamız mağara ejderhası olduğu için bu ejderhanın pençeleriyle biz demir yani maden kazabiliyoruz, eritebiliyoruz. Sonra mağaranın içine hızlı gitme var. Bir de şimdi bizim ejderhamız alev ejderhası olduğu için yani suya girdiğimizde hasar alıyoruz. Şöyle göstereyim onu da. Bak gördüğünüz gibi.
Öh, ne vurdum ben. Alev ejderhamız bu kadardı. Hemen bir sonraki ejderhamıza geçelim. Şimdi arkadaşlar bir sonraki ejderhaya geçmeden önce burada bir sürü e, zırhımız var. Bunları ejderhaya takabiliyoruz. Ben hemen tek tek size göstereceğim bunların hepsini. Zincir zırh böyle oldu. Demir zırh böyle oldu. Altın zırh böyle oldu. Elmas zırh böyle oldu. Netherite zırh da böyle oldu. Hemen bir sonraki ejderhamıza geçelim. Su ejderhasının tipine bakmak gerekirse bunun tipi de bayağı güzelmiş. Böyle sanki direkt su yaratığı gibi böyle geziyor evde. Şimdi bu arkadaşın ilk yeteneği böyle basıp tutup bıraktığımızda böyle elektrik nefesi veriyoruz. Ondan sonraki yeteneğimiz böyle elektrik topu atıyoruz. Böyle önüne gelen her şeyi yok ediyor. Sonraki yeteneğimiz böyle kendimizi elektriğimizi güçlendirdik. Bir sonraki yeteneğimizde yine alev ejderhası olduğu gibi suyun altında görme veriyor. Onunla lavan altında görme var da bunun suyun altında var. Şöyle biraz bunları da yapayım. Neden olmaz. Arkadaşlar şimdi burada geldiğimizde burada bu direkt bizim gücümüzü arttırıyor. Yani bunu fullleyebiliriz. Onun dışında bu yeteneğimiz blokların üstüne koştuğumuzda bize hız iki veriyor. Bunu da açalım. Yani fullleyelim. Bakın bu suyun dışında hayatta kalmamızı arttırıyor. Bu özellik ise her vurduğumuzda adamın zırhını, ya bakın en son halde yüzde kırk beşmiş. yüzde kırk beş ihtimalle adamın zırhını yok sayıyoruz direkt. Şimdi bunun pasif özelliklerine gelirsek, bakın burada ilk özelliği hem büyük hasar verdiği hem de büyük yerleri kazabilir diyor. Yani zaten kürek var ya, gördüğünüz gibi toprak ve kum kazıyor. Böyle G'ye bastığımızda hafif de olsa uçabiliyoruz. Bu diğer ejderhalarda da geçerli. Üçüncü olarak da burada zaten ejderhaların, yani su ejderhalarının su ve altından yapıldığı yazıyor ve yemeklerin diyetlerinin farklı olduğunu. En son olarak da burada suyun içinde çok kalırsanız hasar edenizi yazıyor. Onun dışında bir şey kalmadı da. Hemen bir sonraki ejderhamıza geçelim. Şimdi doğa ejderine geldik. Bunun pasif ve yeteneklerini konuşmak gerekirse. Bunun ilk pasif yeteneği odun ya da böyle çimenli blokta gittiğimizde hızımızı art hız üç veriyor beş saniyelik. Üçüncü yeteneğini fullediğimizde, yani pasifini fullediğimizde karanlıkta daha fazla kalmamıza yarıyor. Dördüncü pasifi de on dört bloktan düştüğümüzde hiç hasar almadan kalabiliyoruz. Onun dışında pasif özelliklerinin diğerlerine gelirsek daha yüksek hasar verip eşyasız odun kesebiliyoruz. G'ye basıp gene uçabiliyoruz. Üçüncü pasifi ise doğa ejderhalarının elmas ve çimenden yapıldığı yazıyor. Son dördüncü pasifi de karanlıkta hasar aldığını yazıyor zaman geçtikçe. Onun dışında hemen yeteneklerini deneyelim. Ha bir de ejderhayla elinize ne tutmaya çalıştığınızda böyle havada uçuyor, haberiniz olsun.
Hemen bakın zaten buradan nasıl burada yavaş gidiyorum. Çimen üstüne geldiğimde uçuyor uçar. Hemen şöyle ilk yeteneğimizi deneyelim. Böyle zehir veriyoruz. Ama pek fazla vurmuyor yani golemden gördüğünüz gibi zaten. Böyle diken fırlatıyoruz. Sınırsız atabiliyoruz <laughs> gördüğünüz gibi. Sonraki yeteneğimiz böyle kendimize güç veriyoruz. Kazmazı veriyor bu. Son yeteneğimiz böyle bizi güçlendiriyor. Peki demir golem bize kaç vuracak? Oo, iyi vuruyor. İyi vuruyor. <laughs> Ama ejderha az vuruyormuş ya. Şimdi arkadaşlar denemediğim son altı tane yaratık kaldı, hemen onları deneyelim. İlk yaratığımız böyle köpek. Arkadaşlar bu tazıları alamıyoruz, haberiniz olsun. Onun dışında burada avcılar var. Piglinler gibi. Garip, bunlar köylülere saldırmıyormuş. Sonra burada zırhlı şövalye var. Bu da köylü gene. Sonra burada prens var. Sonra bir de bu prensin yanına bir de prenses var. Başka da bir şey yok yaratık olarak. Peki ben böyle insan olarak şey yapsam yanınıza geçip saldırıyorsunuz mu? Hayır. E tamam. İnsan olarak gezdiğimde bana hasar vermemişler. Şimdi ejderha olarak gitsem bakayım bana hasar verecekler mi? İlk olarak tazımız. Arkadaşlar tazı galiba bize saldırmıyor. Aa, kemik verebiliyorum lan ejderhayken. Gel. Benim olacaksın. Kaç para? Evet, ejderha olarak köpek eğittim. Tazım oldu. Of, avcı koysam. Reis. Alacak mı? Aa, tazı oturmuyor lan. Otur kalk yapıyor. Reis. Hasar yemiyorum. Acımıyor ki. Aa, bağladı beni. Hareket edemiyorum. Ulan senin ağzına yakarım ki seni. Tazı tazı takılıyor ya. Burada süker diye bir şey var. Lan dur. Tazı. Dövüyorlar oğlum beni. İyi vurdu ha. Ne de arkadaşlar ejderhayken farklı yemek yemeniz gerekiyor. Özel ejderha yemekleri var. Bu yemeklerden biri, haberiniz olsun. Ama burada şövalye var. Zırhlı şövalye reis. Oo, üç yüz üç kalp vuruyor lan. Elmas zırhım ben. Kendine gel. Hazır oğlum. Hazır abi.
Kazlar güven olmuyor. Biraz daha yemek yiyelim. Burada prens var. Prens de mi bana saldırıyor arkadaş? Prens peki niye bana saldırıyor? Yakarım öyle. Prenses. Hanımefendi. Hanımefendi. Kaçıyor. Galiba yandı. Evet arkadaşlar, bir de şöyle şeyler var. Böyle emoji atabiliyoruz. Sonra böyle oturabiliyoruz, şey yapabiliyoruz. Koklayabiliyoruz. Ha bir de bunların tuş ataması var. Böyle üzgün falan yapabiliyoruz. <laughs> Dans ediyor. Böyle dönmeli var. Dinlenme var. U- uyuyoruz. Oturma var utangaç şekilde. Uzanma var. Seviyormuşuz. Sarılma var. Sonra dönmemiz var. Dönüyoruz. Sonra bunun daha hızlısı var. Sonra sırtımıza böyle dönüyoruz, bir şey yapıyoruz. Tatlı mı? Tatlı emojileri var ya. Sonra burada silkeleniyoruz bir de. Off. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Köpeğim. Oğlum. Köpeğimi yaktınız ha. Bu mod da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir de istediğiniz mod varsa deneyin, yani denememi istediğiniz. Onları da yazarsınız. Hadi size seviyorum. Bay bay.